Bekliyorlar canlar. Şurada da bekliyor bir tane abim. Geldim yavrum. Geldim. Birileri mama koymuşlar. Allah razı olsun. Kuru mama koymuşlar. Dur geldim canlarım. Hadi. Hadi Allah'a emanet olun. Canlarım benim. Hadi Allah'a emanet olun. Şimdi hava kapalı. Ben şu kuru mamaları şu çöpün altına koyacağım. Orada yerler inşallah. Yoksa yağmur yağarsa bu boşuna gidecek kuru mamalar. Hadi Allah'a emanet olun. Hepsi. Hadi bakalım canlarım benim. Sen niye yemiyorsun abicim? Tamam ben gideyim de sonra yersin, tamam mı abi? Hadi Allah'a emanet olun.